Redoxon'la Ünlünü Seç'e hoş geldiniz. Ben Melikşah. Bugün yine herkese ve her şeye rağmen eğlenmenin bir yolunu bulacak gibi görünüyoruz on beş yirmi dakikalığına da olsa. Yine bayağı iyi bir konuğum var ya. Yani ne bileyim güzellikte ve yetenekte marka gibi bir konuk. Ee, hemen çağırayım kendisine. Oyuna başlayalım. Şükran Ovalı. Of of of. <laughs> Tütüyorsun be hanımefendi.
<laughs> Ya ne tatlısınız ya.
Hoş geldin. Ay.
Hayatım içeride de söyledim, tekrar söyleyeyim, çok şıksın.
Ay o sizin şıklığınız. Bayıldığım looklar.
Ay aynı şekilde.
Çok çok doksanlar T R T hissine e, girdim hafif.
Şu ben de girdim, şu çocukluğuma götürdü.
Şu değil mi?
Evet, aynen.
E, küre olayı bizi direkt doğrudan e, anılara yolculuğa çıkartıyor. Küremizde ilginç isimler var. Burada da çok zaten inanılmaz zeka gerektiren bir oyun değil bu. E, o yüzden çok güveniyorum kendime.
Süper.
<laughs>
<laughs> Ben de.
O zaman buyurun küremizin başına geçelim. Buyurun çevirerek e, şu şeyi. Tam şey YouTuber, <laughs> YouTuber, makyaj YouTuber'ı göstermesi.
Sen de mi?
Hazır olduğunda e, süreni başlatacağız. E, hazır mısın?
Hadi hazırım. Hı hı.
O zaman süre başlasın.
Yerli yabancı dermişim.
E, evet, yabancı.
Yabancı. Kaç yaşlarında?
E, sanırım elli oldun gibi ama hiç öyle bir enerji yok. Çok daha kırklarında hani max gibi.
Ünlü.
Ünlü, bayağı ünlü, dünyaca ünlü.
Evet, mesleği?
E, oyuncu.
Oyuncu, süper.
Evet, hadi öyle bir şey de söyleyeyim.
Sarışın mı?
Evet, kumral, yani kumral, açık kumral ama. Sarışın gibi. Ama böyle sapsarı değil de hani kumral, açık kumral.
Çok kafam karıştı benim.
Sonra aklına geleni sor, rahat ol.
ellilerinde ama kırk gibi gösteriyor.
Evet, ellerinin başlarında yanılmıyorsam.
Evli mi?
E, değil bildiğim kadarıyla.
Oscar ödülü var mı?
Yok e, ama adaylığı var sanırım. Aday olacaktı e, Cake adlı filmiyle ama olamadı gibi hatırlıyorum. <laughs> Evet.
Süper bir ipucu. doksanlar oyuncusu mu?
E, evet. doksanlarda yani yıktı dünyayı. Yıktılar yani bir ekiple. doksanlarda tüm dünyayı kasıp kavurdular. iki binlerde de devam etti. Şöyle bir ipucu vereyim. Bir diziyle tüm dünyada patladılar bunlar.
Vitamine ihtiyacım var şu an.
Ay, buyurun. Buyurun.
Hmm, Sex and the City gibi mi?
Hı. Değil ama onun gibi. Yani o, o dönemden bir dizi. Bu daha böyle ana akım.
Friends.
Evet.
Jennifer mı?
Evet, Jennifer Aniston. Helal olsun be hanım.
Yaşasın be.
Çok iyi.
Aşkım o bayağı sarışın ama ya.
Sarışın mı?
Sarışın tabii. Kadına kumral beni inanılmazsın ya.
Doğru. <laughs> Ya açık kumral.
Bana ne diyorsa melez herhalde bende.
Bir şey soracağım.
Siyahi falan mı aşkım?
Bu arada ben de kumralım bence.
Ay çok iyi ya.
<laughs> Benim galiba benim bir bilgim yok.
Sen çocukken de sarışındın kesin.
Ben çocukken sarışındım, evet. O, o hala çalışan bir şey değil mi ya? Bu yalan.
Arkadaşlar Jennifer'a bildiğiniz kumral dedi. Allah'ım ya koyu saçlı. Renkli gözlü ben sarışın.
Ha koyu, kumral koyu mu oluyor ya bana göre?
Abi Brad Pitt'le beraber olduğu zamanları hatırla, bayağı sarışındı.
Evet, doğru. O zaman gelsin benim e, sürem galiba. Bir dakika hazırlanıyorum. E, o halde hazırım. E, soruyorum.
Sor.
E, oyuncu muyum?
Değilsin.
Şarkıcı mıyım?
Değilsin. Ama çok ünlüsün.
Model miyim? Çok ünlüyüm.
Evet.
Model miyim?
Değilsin.
Dünyaca ünlü müyüm? Değilim.
Yaşadığın yerden dolayı dünyaca ünlüsün.
Ünlü bir ailenin kızı mıyım?
Olsun.
Oğluyum. Politikayla falan bir alakam var mı?
Var.
Var.
Çok zengin olunca
Ha, çok zengin bir ailenin oğluyum. Hayda. Ve dur, Türkiye'den de değilim.
hemen senin bileceğin yerden söyleyeyim.
Amerikalı mıyım?
Hı hı.
Ee, peki günümüzde mi ünlüyüm?
Günümüzde de ünlüsün evet.
Günümüzde de ünlüyüm. Peki ben bir varis miyim peki böyle hani bir şeye konacağım?
Evet.
Kraliyet ailesine mensubum.
Evet. <laughs>
<laughs> Bir dakika o zaman e, ha
Altı sezon iş var mesela şu an dijital platformda.
ha ha ha. Crown'da göründüm ben yani. O zaman iyi.
Tabii ki.
Ee, şeyim ben o zaman. Ee, William büyüktü. Harry miyim?
Evet.
Hmm. Hay Allah.
Çok iyi.
<laughs> Farklı hayatların, farklı bireylerin farklı desteğe ihtiyacı olduğunu düşünüyorsunuz. Peki farklı hayat tarzlarına uygun destek veren redoksonları tanıyor musunuz? Yaklaşın. Az hareketliler, oturduğu yerden temel destek almak isteyenler. O kadar haklısınız ki. Minimum eforla maksimum verim almak istiyorsunuz. Sakin ama dolu dolu bir hayatınız var, öyle mi? Redoxon C vitamini tam size göre. Benim daha kapsamlı bir desteğe ihtiyacım var. Çünkü ben arada bir arkadaşlarımı görmeye gidiyorum. Nadiren de olsa ofise uğruyorum. Ve kırk yılda bir date'e çıkıyorum diyorsanız. Redoxon üçlü etki sizin için. İçerdiği C, D vitamini ve çinkoyla bu aralar benim de sıklıkla tercih ettiğim bir Redoxon kendisi. Etkinlik bağımlıları. Beni sadece yaz tatilleri kesmiyor. Ben kışın da her türlü tatilime giderim, kayağımı yaparım. Yani oradan buradan atlarım, ben her türlü ekstrem sporda varım diyorsanız size öncelikle akıl fikir, sonra da Redoxon Pro diyoruz. Redoxon Pro, C D vitaminleri, çinko, selenyuma ek yedi vitamin ve mineral içeriyor.
Evet, gördüğünüz gibi her türlü hayat tarzını destekleyen redoksonlar vardır ve içerdikleri C vitamini bağışıklığın normal fonksiyonunu destekler. Eğer siz de doğru Redoxon'la gardınızı seçtiyseniz hemen bizi arayın. Buyurun o zaman yeni isimler için. Güzel, çok çok hoş. Ay, bunu sana anlatmak çok güzel olacak.
<laughs> Gerçekten.
Doğru mu tuttum? Hı.
Ama her, ne, nasıl tutarsan tut o kadar anlaşılacak biri ki.
Aa, öyle mi? Süremiz başlasın. Ee, şarkıcı mıyım ben? Şar...
Hem de çok iyi bir şarkıcısın.
Aa, çok iyi.
Dünyaca ünlüsün.
Dünyaca ünlü bir şarkıcıyım. Ee, Amerikalı mıyım?
Ee,
Köken konusunda bir tuhaflık. <laughs> Ne ödül belirsiz.
evet. Evet. Amerikalı diyelim ama.
Ama Amerika'da da çok büyüğüm belli ki.
Evet.
Tamam.
Aynen.
Şu an kırklarımda mıyım?
Mm-mm. Daha, belki daha bile fazlası.
ellilerimde miyim? Bile fazla. Hmm.
Ama göstermiyorsun hiç.
Erkek, erkek miyim? Aa, kadınım.
Kadınsın.
Göstermemeliyiz.
Çok güzel saçları olan bir kadın.
Aa, ha bir dakika. elli plus'ım yani altmış da olabilirim belki. Bir dakika. Ee, böyle filmleri de var.
Filmleri de var.
Ay ne güzel ipucu veren konuk bulmuşumdur.
Var.
<laughs> Ee, ben peki mesela seksenlerde mi çok ünlüydüm?
seksenlerde de çok ünlüydün, doksanlarda da çok ünlüydün.
doksanlarda da çok ünlü. Hmm. Peki filmim de var. Peki böyle filmlerin benim şarkıcılık özelliklerimin ön planda olduğu filmler mi?
Evet, aynen.
Hayatımı kaybetmiş gibi bir şey miyim ben şu an? Hayatta mıyım yoksa? Eyvah. <laughs> Tamam, bu sorunun cevabını verme. Çünkü ya sürem doldu.
Çok efsane biri.
Çok efsane.
Evet.
Tamam, tahminlerimi yapacağım. Ee, Whitney Houston mıyım?
Hayır.
Aa, gitti çöktü benim tahminler. <laughs>
Türkiye'ye de geldi bundan beş altı yıl önce.
Türkiye'ye geldim beş altı yıl önce. Tamam, çok güzel ipucu bu. Buradan bulacağım. Ama ben Joker, sor- Joker sorumu da araya sıkıştırmak isterim.
Dümdüz saçları var.
Ee, benim hayat tarzım hangi Redoxon ürünüyle eşleşebilir?
Tamam. Bence üçlü etkidir.
Üçlü etki.
Evet, aynen.
Hmm. E tamam, demek ki böyle hani artık bir atlayıp zıplama yaşında bırakmış gibi biri.
Çok zamanda çok dans da etti falan.
Hmm. Ay benim artık bunu bulmam gerekiyor. Bir saniye.
Ve inanılmaz bir ses.
Allah Allah.
O yüzden haklısın Whitney Houston demekte ama değil.
Whitney Houston gibiydi ama bir dakika. Saçları, saçlarına kilitleniyorum şu anda.
Dümdüz.
Dümdüz. Ha buldum. Ee, Celine Dion. Ne?
Hayır.
<laughs> Nasıl olur?
Bir tane kaldı.
E, tamam bir dakika. Bir dakika divalardan gidiyorum.
Siyah saçlı.
Ee,
Sen sormadın, ben söyleyeyim.
ha siyah saçlı.
Evet.
Bir dakika beş altı yıl önce mi?
Esmer bir kadın ama sana göre kumral olabilir diye beni tedirgin ediyorsun Melih.
Bence bu kadın sarışın.
<laughs>
<laughs> Şu an.
Bir dakika, Türkiye'ye yakın zaman önce mi geldi yoksa ne bileyim daha eskiden gelmiş olabilir mi?
Geldi ama ne için gelmişti tam hatırlamıyorum ama gelmişti evet.
Ha, konsere gelmedi yani.
Mm-mm.
Ha güzel. Tamam artık bunu bul be Melikşah'cığım. Bir dakika son birazcık zaman istiyorum.
Uzun boylu bir kadın. Çok kısa ve nickname gibi bir ismi var.
Evet çok zor.
Net.
Ha tek isim.
Tek isim.
Tek isim. E tamam artık. Bu e, hepimizin de çok yakından <laughs> tanıdığı.
Tanıdığı ve çok sevdiği.
Buraya koyun adını işte.
Babalarımızın sevdiği, annelerimizin bildiği.
Aa. Ha o kadar. Madonna.
Değil.
Tamam bitti benim tahmin hakkım.
Bitti. Cher ya.
Lanet. Ne? Allah kahretmesin.
Evet ya. Cher ya.
Ay inan. Ben kim olduğunu hatırladım evet. Hazır olduğunda süreni başlatabiliriz.
Hazırım.
Peki. Buyurun.
Kadın mıyım?
Evet.
Ünlü müyüm?
Çok ünlüsün evet. Bayağı ünlüsün yani.
Oyuncu muyum?
Değilsin.
Şarkıcı mıyım?
Evet bir dönem yaptın. Şu anda aktif olarak yapmıyorsun. Bayağıdır. Yani bir on beş yıldır falan. Ama arada bir tekrar bir özel okazyonda bir araya gelme durumu oldu.
Bir araya gelme durumu derken?
Bilmem.
Bir grup mu?
Ha, bir grubun üyesi.
Şu an yapmıyorsun dediğin için bambaşka bir, bir sürü grup üyeleri geliyor ama ne yapıyor peki şu an?
Evet.
Ne iş yapıyor, ne yapıyor?
E, ya moda ile ilgili işleri var.
Evli mi?
Evli. Bayağı hem de of. Ay ne evlilik. <laughs> Evet. Hatta eşinin soyadıyla da biliniyor kendisi.
Eşi ne iş yapıyor?
Ee, <laughs> evet.
Tanınıyor mu yani eşi?
Hatta şöyle söyleyeyim. Eşi sizin eşinizle aynı işi yapıyor.
Futbol.
Evet.
Victoria Beckham, <laughs> Spice Girls.
Evet. Çok sana çıkması ayrıca tatlı yani.
<laughs> Tadı, evet gerçekten öyle.
Çok komik.
<laughs> Ben onlar dağıldı diye üzüldüm ya.
Ya böyle bir çırpın. Ben de üzüldüm açıkçası.
Arada bir araya geliyorlar mı? Hiç haberim yok.
Şeyde geldiler en son. Olimpiyatlar Londra'da yapıldığında bir anda böyle.
Beşi geliyor mu yoksa hep bir böyle bir eksik var gibi yıllardır.
Evet. O zaman beşi birden bir araya geldi.
Geldiler. Ay müthişmiş.
Evet.
Evet, çok heyecanlıyız.
Başlasın bakalım şu e, yarış.
Yarış başlasın.
Buyurun ilk siz çekerek başlayın. Aa. <laughs> Peki.
Tatlı mı?
Tatlı şeker.
Merak ediyorum.
Hani komik mi? <laughs> Allah Allah.
Komik.
Ha öyle mi?
Evet, aynen.
İyi hadi bakalım. Ee, hazır olduğunuzda sürenizi başlatacağız. Sorularınızı sorabilirsiniz istediğiniz gibi.
Tamam. Hazırım. Kadın mıyım?
Buyurun. Evet.
Ünlü müyüm?
Çok.
Hmm, ne iş yapıyorum? Şarkıcı mıyım?
Ee, ı-ı.
Oyuncu muyum?
Hayır ama oyunculuk da yaptın. Ama evet.
Oyunculuk asker gibi zorunlu oldu ya. <laughs>
<laughs> Yani hatta böyle hani bayağı önemli bir iki tane filmde oynadın ama hani oyuncu olarak tanınmıyorsun. Başka bir sihrin var.
Sihrim var derken?
Yani sihrin var, bambaşka bir şeyi dünyada en ünlü yapan insansın.
Ah bir dakika.
Bir tane Türkiye şubem var. Hatta o da Türkiye'nin en o konuda şeyi oldu falan gibi.
Yazar mı?
Yok değil. Yine böyle popüler bir iş yapıyor. Televizyon işi yapıyor. Hı hı, program yapıyor.
Program yapıyor.
Eyvah.
Eyvah ya, çok az bilgi aldım.
Ee, dünya ünlü program yapan ve ünlü bir kadın.
Birebir mi konukları?
E, evet, birebir de. Hı hı.
Saçları kısa mı?
E, değil. Yani dönem dönem değişti ama Ellen değil yani.
Hmm.
<laughs> Ben öyle bir yardımcı olayım.
Tamam. <laughs> Çok teşekkür ederim.
Ellen değil ama Ellen gibi.
Çok severim Ellen'ı, evet.
Ben de çok severim. E, şu anda başka bir program yapıyor. O esas programını yapmıyor. Ve Türkiye'de de böyle Allah Allah bir versiyonu var.
O ses, o ses Türkiye değil.
<laughs> Hayır.
Türkiye'de de Allah Allah versiyonu mu var?
Var, hala da yapıyor maşallah hanımefendi. Yani yıllara meydan okuyan bir şey. İkon. Çok güvenilir biri.
Müge Anlı.
Evet.
Müge Anlı.
Değil. Müge Anlı gibi.
Gerçekten bulamadım.
Son kopyayı veriyorum.
Tamam.
Bayağı Seda Sayan Türkiye versiyonu.
Evet.
Amerika versiyonunda o hanım. Ve tek bir isimle başlıyor böyle.
Ve film mi var?
Film de var ama film salla. Hani <laughs> film sallama bu arada.
Peki.
<laughs> Bayağı iyi film. Color Purple'da falan oynadı mor yıllarda. Ama e, çıkmıyor mu?
Kesin çok üzüleceğim söyleyince.
Evet.
Biraz da ben üzüleyim, bir şey olmaz.
Yani yok, üzülme. Bu hanımefendi şu anda da yapıyor bunu. En son Adele'le yaptı yani. Böyle birebir röportaj yaptı Adele'le.
Oprah.
Oprah aynen. <laughs> Helal. Çok iyi.
Ay kazanmasaydım üzülürdüm dermişim.
Evet evet. Ee, hazırım. Oyuncu muyum?
Değilsin.
Şarkıcı mıyım?
Değilsin.
Ee, televizyon yıldızı mıyım?
Değilsin.
Politikacı mıyım?
Politikacısın.
Politikacıyım.
Evet.
Erkek miyim?
Erkeksin.
Ee, ellili yaşlarımda mıyım?
Biraz geçiyor da olabilir.
altmışlarımda da olabilirim.
Yani ortalarında olabilir.
Hmm, Türkiye'de miyim?
Mm-mm.
Dünyadayım. Amerikalı mıyım?
Amerika.
Amerikan başkanlarından biri miyim?
Evet.
Ee, şu anda değilim ama galiba.
Şu anda değilsin.
Ee, bir böyle büyük bir skandalım var mı? Kesin vardır da. <laughs> Ee, yani böyle bir...
Var ama sana şöyle bir ipucu verebilirim. Ama verirsem hemen anla.
Verme verme.
Vermeyeyim.
Ee, ben böyle umut, umutla mı geldim başa?
Umut'la geldin.
Obama mıyım?
Obama'sın.
<laughs> Tamam, güzel.
Evet. <laughs> Umut'la mı geldin başadan hemen aldı ya. Aynen. Çok umutlarla geldin ama.
Çok iyi.
Hollywood magazini dedik. Dünyaca ünlü yıldızlar dedik.
Dedik.
Şeri bilemedim.
Buradan saraya gittik neler?
Saraya gittik. Tüm dünyada şöyle tatlı bir tur attık.
Gittik tabii.
Ve e, bu bölümümüzün de sonuna geldik. Şükran'a çok teşekkür ederim. Gerçekten harika bir oyun eşlikçisi ve o anaç duygularla yardımını da esirgemedin.
Ben sana teşekkür ederim.
<laughs> E, teşekkür ederim.
Sen de öyle. Çok teşekkür ederim tüm ekibe. Çok keyifliydi her şey. Sağ olun.
Aynen öyleydi. Görüşmek üzere diyelim.